Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tığ işi zincir yapımını göstermek istiyorum. E, tığ işi zincir tığ örgülerinin temeli arkadaşlar. Elimde iki buçukluk bir tığ var. Siz e, ikilik de kullanabilirsiniz, bir buçukluk da kullanabilirsiniz. Elinizde ne varsa öğrenmek istiyorsanız elinizdeki ürünlerle öğrenebilirsiniz. Ben e, tığ işini sol elimle yapıyorum arkadaşlar. O yüzden solaklar için bu video çok güzel bir video ve çok öğretici olacak. E, yine sağ elini kullanan arkadaşlarımız da bu videodan rahatlıkla zincir yapımını öğrenebilirler. Öncelikle tığımı sol elime alıyorum. Yine e, sağ yapan arkadaşlar sağ elini alacaklar ve e, sağ elimi işaret parmağıma ipimi doluyorum. Evet, bir miktar doladıktan sonra daha birkaç sıra daha dolayalım. Şu şekilde ipimizi uzun bırakıyoruz ve tığımızı çeviriyorum arkadaşlar. Çeviriyorum. Bir tane ilmek alıp burayı bu şekilde tutuyorum ve çekiyorum. Evet. Bu şekilde ipimi sabitledim. Şimdi zincirimizi yapalım. Bir tane ilmek alıyorum ve ilmeğimin içinden geçiriyorum. Birinci zincirim. Bir tane ilmek alıyorum. İlmeğimin içinden geçiriyorum. Bir tane ilmek alıyorum. İlmeğimin içinden geçiriyorum. İlmeğimi alıyorum. İlmeğimin içinden geçiriyorum. Tığınızın kalınlığına göre yaptığınız zincirin boyutu değişir arkadaşlar. E, tığınız kalınsa biraz bol yaparsınız. Tığınız ince ise daha ince zincirler elde edebilirsiniz. Bu sizin tamamen tercihiniz ve de yapacağınız işe göre bu değişir. Ve yine devam edelim. Alıyorum, çekiyorum arkadaşlar. Şuradaki ipimiz sabit olacak. Yani gevşemeyecek. Buradan gevşek gelmeyecek. Çekiyorum. Tekrar saralım. Birkaç tane sarmanız yeterli. Ben öğrenmeniz açısından daha fazla sarmıştım arkadaşlar. Ve çekiyorum. Çekiyorum. Bunu e, metrelerce yapabilirsiniz. Yapacağınız işe göre sayınız değişir arkadaşlar. E, zincir gördüğünüz gibi çok kolay. Zinciri öğrenirseniz tığ işinin birçok modelini yapabilirsiniz. Çünkü temel zincirdir arkadaşlar.
Yavaş yavaş yapmaya çalışıyorum. Daha iyi öğrenmeniz açısından. Evet arkadaşlar, zincirin yapımı bu şekilde. E, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. E, ve videoyu paylaşın arkadaşlar. Paylaşın ki daha çok e, bilmeyen arkadaşlarımıza ulaşabilelim. Bir sonraki videoda size e, sıkı iğnenin nasıl yapıldığını göstereceğim arkadaşlar. E, yine sıkı iğne de temel tekniklerden bir tanesi. Evet, zincirimizin sonu bu şekilde. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.